Bu videoda Rampage'in X-Coral ismindeki oyuncu klavyesini inceleyeceğiz. Evet, şimdi hızlıca klavyemizin incelemesine geçeceğiz. Tasarımına, özelliklerine, artı yönlerine, eksi yönlerine, her şeyine bakacağız. Ama videoya geçmeden önce şöyle güzel bir like atın, aşağıda bir yorum bırakın. Ondan sonra hızlıca videomuza geçelim. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 25-30 dakikadır bir hıçkırık tuttu beni ve geçmiyor. Bayağıdır bekledim videoyu çekebilmek için hıçkırığın geçmesini, fakat geçmedi. O yüzden videoyu çekeceğim. Ben videonun belirli kısımlarında hıçkırık olan yerleri kesmeye çalışacağım. Buna dikkat etmeye çalışacağım ama olursa şimdiden kusura bakmayın. Şimdiden özür dilerim bunun için. Evet, her zaman olduğu gibi hemen kutu tasarımımızla başlayalım. Kutu tasarımına baktığımızda ön tarafta klavyemizi görüyoruz. Yine burada Rampage'in logosu, Türkçe Q olduğunu bahseden bir ibare ve alt kısmına baktığımızda da burada modelimiz yer alıyor. Yine buraya baktığımızda da burada bir rainbow aydınlatmanın olduğunu görüyoruz. Arka kısmına geçtiğimizde ise yine burada klavyemizin bir görseli. Burada farklı dillerde klavyemizin temel özellikleri ve yine burada en öne çıkan özelliklerden bizlere bahsetmişler kutuda. Kutumuzda çok ekstra ayrıntı bir şey yok. Yine her zamanki Rampage'in kutularından bir tanesi. Ben hemen klavyemizi kutumuzdan şöyle çıkartıyorum. İçerisinden bir adet de belge çıkıyor. Kutumuzun içerisinde başka bir şey kalmıyor. Bunu kenara kaldıralım. İçerisinden çıkan belgeye bakacak olursak burada bir garanti belgesi ve aynı zamanda da kullanım kılavuzu olduğunu görebilirsiniz. Burada klavyemizle ilgili bütün detaylardan bahsetmişler. Hemen klavyemizi de poşetinden çıkartalım ve şöyle bir ilk izlenimine bakalım. Şu poşeti de ben kenara kaldırayım. Evet, klavyemiz kutusundan çıktığında bu şekilde bir görüntüyle bizi karşılıyor. Ben şöyle ilk temas olarak, ilk hissiyat olarak baktığımda bana kaliteli bir hissiyat verdiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bunun temel sebebi ön yüzeyinin alüminyumdan, alüminyum şaseden oluşmuş olması. Her zaman olduğu gibi yine klavyemizin tasarımıyla başlayacağız ama tasarımda hem artı hem de eksi yönleri bulunuyor. Bunları size teker teker aktarmaya, anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra temel özelliklerine değinip klavyemizin incelemesini yavaş yavaş bitiriyor olacağız. İsterseniz gelin dediğim gibi hemen başlayalım. Ama başlamadan önce de şu kablosuna bir göz atalım. Kablomuz şöyle gördüğünüz gibi kırmızı siyah hatlara sahip örgü yapıda bir kablo ve toplamda 1,5 metre uzunluğunda. Bu bence eksi bir yönü. 1,5 metrelik bir kablo az kalıyor ama yine fiyatına baktığımız zaman normal olduğunu söyleyebilirim. Fiyata da ilerleyen dakikalarda birlikte bakacağız. Ben hemen klavyemi bilgisayarıma bağlayarak başlıyorum. Evet, klavyemizi bilgisayarımıza bağladığımızda bu şekilde bir aydınlatma ile geliyor. Tamamen rainbow bir aydınlatma, kesinlikle RGB değil. Bunun altını çizerek söylüyorum. Yine arka tarafına baktığınızda da, yan taraflarına baktığınızda da böyle ortadaki aydınlatmaların kenarlara az da olsa vurduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle arka kısmına bakarsanız özellikle burada net bir şekilde aydınlatma bulunuyor. Ama alt kısımlarda çok fazla net bir şekilde gözükmüyor bu aydınlatma. Yine tekrar ediyorum, dediğim gibi içerideki aydınlatma bu kenarlarda az da olsa vuruyor. Kenarları için ekstra bir aydınlatma kullanılmamış bu klavyede. Şimdi klavyemize bakacak olursak klavyemiz mekanik bir klavye değil, membran bir klavye. Fakat tuş hissiyatına baktığımız zaman Tuş hissiyatı gerçekten güzel. Benim hoşuma gitti. Tamamen mekanik bir hissiyat vermese de yine güzel bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Herhangi bir sıradan klavyeye göre, membran klavyeye göre gayet güzel bir tuş hissiyatı bulunuyor bu klavyede. Şimdi bu aslında bu klavyenin öne çıkan özelliklerinden bir tanesiydi. Tuş hissiyatı gerçekten hoş ve güzel. Tasarım olarak bakacak olursak yine dediğim gibi orta kısımda alüminyum bir kasa bulunuyor. Arka kısmında ise ABS plastik kullanılmış. Yine bunun haricinde tamamen Türkçe Q olduğunu görüyoruz. Ve eğer dikkatlice bakacak olursanız tuşlarımız lazer oymalı. Dolayısıyla bu tuşlar hiçbir zaman silinip soyulmayacak ve aydınlatmaları da gayet net bir şekilde, güzel bir şekilde gözükecek. Evet, tuşu da şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi lazer oymalı ve dolayısıyla bu tuşlar silinmiyor. Yine burada baktığımız zaman diğer bir güzel özellik büyük enter tuşumuzun bulunuyor olması. Bunun da temel sebebi klavyemizin tamamen Türkçe Q dizilimine sahip olmasından kaynaklanıyor. Böyle büyük bir enter'ın bulunması da güzel. Çünkü biz Türk insanları olarak büyük enter seviyoruz. Böyle lap diye burayı basmayı seviyoruz. Bu bizim hoşumuza gidiyor. Yine klavyemizin hemen sol alt kısmına bakacak olursak burada bir Windows tuşu bulunuyor ve bu Windows tuşunu Fn tuşuyla birlikte bastığımızda Windows'u kilitleyebiliyoruz. Yine bu da güzel bir özellik. Hemen sağ üstte numpad tuşlarının üzerine bakacak olursak burada gördüğünüz gibi yükseltilmiş bir aydınlatma bulunuyor ve yine bunun üst kısmına baktığınız zaman hafif beyaz şekilde, şeffaf şekilde bir kaplama bulunuyor ve yüksek bir kaplama bulunuyor. Bu da yine güzel bir tasarım. Neden diyeceksiniz? Şimdi normalde mesela klavyeyi kullanıyorsun, oyun oynarken bu şekilde oynuyorsun değil mi? Geceleri. Bu ışıklar burada yandığı zaman geceleri gözünü alıyor senin. Çok fazla alıyor. Fakat dediğim gibi burada soft bir ışık kullanıldığı için bu ışık gözünüzü çok fazla almıyor. Ben bu açıdan beğendim klavyeyi ama bu tabii ki göreceli bir tasarım olabilir. Sizin hoşunuza gitmeyebilir. Siz bu tasarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bana belirtin. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yine son artı özellik olarak söyleyebileceğim bir şey de üst tarafta gördüğünüz gibi F1'den F12'ye kadar toplamda 12 tane multimedya tuşu bulunuyor. Bu tuşları da Fn tuşuyla birlikte kontrol edebiliyorsunuz. Multimedya tuşlarında olması güzel bir artı bu klavye adına. Klavyemizin arka kısmına geçecek olursak üst tarafta burada gördüğünüz gibi toplamda iki farklı ayak bulunuyor. Fakat bu iki farklı ayağın da altında bir kaydırmaz ped bulunmuyor. Bunun olmaması eksi. Neden? Klavyeyi şu şekilde koyduğunuzda klavye hareket ediyor. Bu arada benim masam da bayağı bir sallanıyor. Bu masayı değiştireceğim yakında. Ama yine alt kısımlarına bakacak olursak da burada pedler olduğunu görebiliriz. İki tane ped bulunuyor. Yine bunlar da bir tık da olsa klavyenin kaymasını engelliyor. Klavyemizin aydınlatmasına gelecek olursak rainbow aydınlatma olduğunu söyledim. Buradaki renklerin hiçbiri değişmiyor. Fakat şöyle aydınlatma tuşuna bastığınızda bu aydınlatmayı kapatabiliyorsunuz. Yine buna basıp Fn tuşuyla birlikte aydınlatmaya bastığınızda da soluk alıp verme moduna geçiyor. Bu soluk alıp verme modunun da hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yine bunun haricinde normal modda yanarken Fn tuşuyla page down ve page up tuşlarına bastığınızda aydınlatmanın şiddetini kısıp arttırabiliyorsunuz.
Yine bu da güzel bir detay olduğunu söyleyebilirim. Aslında bu klasik bir detay. Birçok klavyede, birçok Rainbow veya RGB klavyede bu detaylar bulunuyor. Şimdi isterseniz gelin bir de klavyemizin fiyatına bakalım. Ben hemen telefonumu alacağım. Klavyemizin fiyatına bakacağız. Evet, klavyemizin şu anki güncel fiyatına baktığımızda 123 TL'lik bir fiyatı olduğunu görebiliyoruz. Yine 135, 139 ve 149 TL'ye satılıyor bu klavye. Fakat indirimleri kovalarsanız ben biraz daha aşağıda alabileceğinizi düşünüyorum bu klavyeyi. Fiyatına bakacak olursak 123 TL'lik bir klavyeye göre güzel özellikler bize sunduğunu söyleyebilirim. Artı yönlerini söyledim, eksi yönlerini söyledim. Klavye benim hoşuma giden bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Tekrar söylüyorum, şu tuş hissiyatı diğer membran klavyelere göre benim hoşuma gitti. Bundan önce farklı membran klavyelerde kullanmıştım, test etmiştim. Ben onayı verdim <laughs> diyebilirim. Benim bu klavye hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın.